Evet, hastalığı bulaştırdığımız bir kişi daha soluğu pazar pazar cumartesi günü barajda aldı. Sanırım ilk siftahını yaptı. Ufak da olsa büyük de olsa sanırım bir balık yakaladı. Vay vay. Tamam, nasıl olursa geri gel, uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Heh. Öf be. Erkek.
Fotoğraf da çeksene abi.
Erkek var ya, balığı yakaladı ya. <laughs> Tamam, indirebilirsin. Oo. Yani Serhat çok da ufak sayılmaz yani. Kimisi aksazan, indirebilirsin biraz.
Ah, dur fotoğraf da çekecektim de.
Kimisi aksazan der, kimisi evet ama İsrail'de olsa, akta olsa hemen hemen otuz otuz beş santim boyunda bir balık. Evet, bereketli olsun. En küçük avın bu.
Başardık. <laughs>
Başardın. En küçük avın bu olsun. <laughs>
Aa, amin.